Ee, tabii yeni dönem kimsenin beklemediği bir dönemdi. Herkes için çok farklı oldu. Daha çok dijital platformlardan e, sanatla ilgili birçok şeyi takip etme imkanı bulduk. Ve daha çok müzeler ve e, galerilerin koleksiyonlardaki eserlerini gösterme imkanı dijital ortamda daha fazla oldu. E, belki de bazı şeylerin kayıtta kalma imkanı oldu. Bu bence çok önemli. Ee, sadece Türk sanat piyasası değil, bütün dünyada sanat piyasası etkileniyor. Bütün dünya bundan etkileniyor. Ee, dolayısıyla sanatçıların e, üretimlerinde daha daha çok üretim yapma imkanları doğduğuna inanıyorum. Çünkü bu süreçte daha çok atölyelerinde kalma imkanları oldu, evlerinde kalma imkanları oldu, daha çok düşünebilme imkanları oldu. Bu nedenle daha çok ürettiklerine inanıyorum.
Ben Gözde İlkin, İstanbul'da yaşayan ve çalışan sanatçılardan biriyim. Daha sonra asıl kumaşlarla tanışmam ve asıl hikaye eve döndükten sonra başladı. Anneannemden çok fazla kumaş kalmıştı bana. Yani bir şekilde bunları tekrar hayata geçirmek bir yas tutmanın biçimiydi benim için. Hikaye böyle başladı. Özellikle şu dönemde e, bence oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Yani e, çok dokunsal bir iş yaparken ve çok daha aslında temas üzerinden e, bir şeylere katılmaya çabalarken bu dönem bence ihtiyacımız olan şey e, tam da online e, galeriler ve aslında bu platformlar. Çünkü e, mesafenin tanımı değişti sanıyorum hepimiz için. Ve aslında fiziksel mesafe başka türlü yakınlıklar getiriyor ve görünürlük için online platformlar bence bu dönem önemli. Nasıl yaşıyorsam öyle üretiyorum. Örneğin yani bu pandemi süresinin, sürecinden önce sürekli seyahat ediyordum. Yani hani bir yer, bir aidiyet duygusunu sürekli gittiğim yerlerde işlerimle bulan, bularak çalışıyordum. Fakat şimdi burada artık buraya yerleşme, burayı ev haline kılmak üzerine başka bir e, sistem geldi hayatıma, başka bir süreç geldi, başka farkındalıklar geldi. Bence tüm bu e, yeni keşifler kendimizle ilgili, yeni farkındalıklar da bu sürece dahil zaten.